Hepinize yeni bir günden selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber o nasıl bir girişti ya. Neyse arkadaşlar, siz anladınız zaten girişi. Bugün sizlerle beraber Kuruluş Osman oluyoruz. Yani Kuruluş Osman Gazi oluyor. Şu karşımızdaki şu an Osman Gazi. Baya baya öz mü öz Ertuğrul'un oğlu. Neyse başlayalım. Başlamadan önce arkadaşlar like atıp abone olursanız sevinirim. Devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bunu da unutmayın. Hadi bakalım başlayalım. Yani bölüm 1 diyor, zorluk falan. Zorluk bölümleri var aynen. Bölüm bölüm arkadaşlar Osman Gazi. Atmat var mı? Ata binelim. Tamam arkadaşlar, ayarladım o işi. Bu ne? Ne yapıyorsun sen? Çadıra gitmeli ve sandığı açmalısın. Tamam açalım baba. Dur lan, ne oluyor? Heh, şş. Nasıl çok yüksek bir oyun hacmi. Bu ne? Dışarı çıkarak. Tamam yavaş. Ha böyle dönüyormuşsun. Burada kim var? Durun bir bakalım arkadaşlar, merak ettim. Bura bizim otlak. Ne? Ot. Abi durun bir de şuraya bakayım. Vallahi merak ettim. Burada bizim otlak. Oyunda video reklamları kapatmayı da bulamadım ama. İnterneti kapattım, o da oyunda internetliymiş. O yüzden onu bir araştırsam aslında. Ne yapacağım şimdi? Huşt. Savrundan Battal Gazi geliyor. Kafaya kafaya çalışıyor oğlum. Ha. Ok mu atacağım acaba? Hadi be. Bismillah. Huşt. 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 Ulan var ya ben. Atım. Diyak. Arkadaşlar atım bulamıyorum. Atım orada. Kara kaçan orada ya. Anırdı vallahi kara kaçan. Yavaş. Arkadan da bir müzik sesi geliyor, görmeniz lazım. Kaza getirici müzik. Hadi. Suikastçı gelmiş. Ya. Bu ne oğlum, kaç canınız var ya? Ölün ama ya. Bu ne lan, bir adam vuramadık.
Şuradan donacağım Osman Gazi olarak. Huşt. Tamam. Arkadaşlar oyun acayip reklamlı ya. Biraz daha araştırdım da bulamadım. Mecburen görmezden geleceksiniz yani. Hemen videoyu kapatmaya çalışıyorum ama. Geber lan. Leş kargaları. Gel lan. Leş kargası seni. Kalleşler. Gaza geldim. Aç lan şurayı. Geri zekalı. Yine video gelmesin lütfen. Askerlik seti. Bismillah. He. Hadi canım, kaleye tırman diyor. Savunundan Battal Gazi geliyor. He. Acayip güzel şu an. Gaza geldim, kendimi Battal Gazi gibi hissettim. Ya Allah. Sessiz olun şu an arkadaşlar. Huşt. Geber lan kalleş. Tekfur'u bulmalı. Tekfur kim? Osman Gazi izlemiyoruz be. İzlesek bilirdik Tekfur'u Mekfur'u da. Tekfur kardeş. Kardeş nerelerdesin sen ya? Çık ulan kalleş köpek. Kalleş bedenini ötlek kellenden ayır. Ötlek bedenini kalleş kellenden ayırmaya geldim olacak herhalde. Neredesin kardeşim? Gel tek tek. Kim kimden yerse. Adamın kalesinde geziyoruz. Ruhu duymuyor. Bizim zamanımızda böyle miydi? Hakikaten arkadaşlar ben bunu nereden bulacağım ya? Yukarıdadır. Kesin yukarıdadır. Yani ben azıcık biliyorsam yani. Ulan ötlek.
Yapma. Arkadaşlar o kadar çok reklam çıkıyor ki oyunda. Vallahi reklam kapatma yeri de yok yani. Ne bileyim, bir diğer oyunlarda oluyordu bir şey. Burada o da yok vallahi. Ücretli ücretli kapama bir şey de yok. Bilmiyorum vallahi nasıl olacak. Neyse, editte falan kapatmaya çalışacağım. Zaten videoyu hemen durdurmuş. Arkadaşlar savaş başlasın. Haydi. Geberin lan kalleş köpekler. Şuradan bir döneyim de geniş alayım. Tamam, canımız azaldı herhalde. Burada sesler geliyor. Arkadaşlar vallahi çok reklam geliyor. Şimdilik ben burayı da halledeyim, bu görevi de. Video çıkan videoları da editte bir şekilde halledeceğim. Kapatacağım mesela. Bu böyle kısa bir video olsun. Eğer isterseniz yani ikinci, üçüncü bölümü geldi mi? Bu ne? Ha, kuralım. İkinci, üçüncü bölümü gelirse ayarlarız. Alper. Kaledeki tüm düşmanları öldürmelisin. Ya. Hadi bakalım. Altaylardan Tuna'ya, Kızılçimli arası. Maşallah. Ve şarkıcı olurmuşum ya. Sağ olun ulayın, Battal Gazi geliyor. Kalleş köpekler. Gelin krallar, gelin hallederim şurayı. Adamlar gelmedi mi bunları hallederim bakın. Ulan kalleşler. Bekleyin, hemen attan inmem lazım. Gelin lan. Geberin lan. Bizim adamlar nasıl geldi la?
Dur at sen bir ses ol. Bal. Bizim hatunu kaçırmışlar. Ok yok mu ok? Yok tamam. Bu işin boku çıktı, gelin gayrı. Ha siz bizden miydiniz? Belli hatunu kaçırmışlar ya, hiç sormayın. Sen ne? Sen... Benim hatun nerede oğlum? Hatun nerede? Hatun. Hatun nerede? Hatunum nerede? Lütfen hatunumun yerini... Lan kalleş köpek. Ulan kalleş köpek gel lan buraya. Gel lan buraya kalleş köpek. Gel lan, nereye kaçıyorsun? Ötlek ruhunu bedenini bir yerlerinden bir yerlerinden ayıracağım senin. Gel şuraya. Oğlum gel lan. Korkma. Ulan kardeşler. Hepsi buraya koşmuşlar. Bura niye korumada? Geber lan geber. Tamam artık öldürün siz de. Hatun. Hay senin ben ya. Prens misin? Prenses misin? Geber arkadaş geber. Hatunu kurtaracağız burada. Siz de bir adam öldüremediniz ya. Evet arkadaşlar. Şimdi ben hallettim. Yani hallettik derken hatunu kurtardık ya. Hatunu getirdik eve gayrı da. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Reklamlara çare bulamadım. Reklamları bir halledeyim. Eğer isterseniz ikinci bölümde reklamsız rahat bir şekilde ayarlayalım. Şurada 3-4 bölüm oynadık. 10-15 tane reklam çıktı. O reklamları böyle bir şekilde halletmeye çalışacağım. Halledemezsem de bakacağız ya, halledeceğiz yani. Bir şeyler falan koyarız oraya editte, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Bildirimleri de açın bakın. Süper bomba videolar gelecek. Kapatıyorum.